Hadi gel beraber bırakalım.
Ya hadi bırak ama bak. Hadi bak, kamera da çekiyorsun, hadi bir tane.
Hadi sen. Hadi tut bakalım. Büyü de geldi, tamam mı? Bırak, büyü de geldi.
Aferin. <laughs>
Abim rast gelsin.
Eyvallah, eline sağlık.
Hadi gel bakalım babacığım, gel bir de abiler olta atıyor bizi de gel. Gel.
Hadi bakayım. Bir de Fujin Jig-X atacağım. Turuncusu 15 gram. Herkesin üstüne atıyor. Ben de onun üstüne atacağım. Göreceksiniz şimdi.
Araba geçirmiyorlar değil mi abi?
He? Fazla geçtin mi de hemen geliyor. Beyler gidin diyor. Ben de Deniz abinin üstüne atacağım.
Abi çaprazdan çıkıyorlar.
Yani. Burası sabah suyu levrek de verir eminim. Ben bu levreği gördüm mü gittim abi ben. Vallahi billahi bir başka av yapamıyorum ya. Bu levrek burada, şurada milletin içinde levrek tutuldu ya. Batırmazsam batmaz mı? Batmaz. 15 grama atladı manyak. 15 gram Fujin Jig-X bu.
Balığımı verme.
Evet. Fujin Jig-X bu. Üf, ne biçim ısırmış, ne biçim ısırmış. Şunun güzelliğine bak. Hatice bak senin yaptığın jig asistler. <laughs> Bizim hanım yapıyor bu asistleri. Sen ne istiyorsun? Balık mı istiyorsun? Ama kaçar ha. Hadi buna veriyoruz. Allah'ım sarı. Şu sarıyla benim bir resmimi çekin ne olur. Mersin'de bir enteresan balık avımız devam ediyor. Millet yüzüyor, biz şurada eğleniyoruz. <laughs> Ben yine şurada biraz, şurası sakinleşmişken biraz şurada bir taban deneyim bakayım.
Oo, nasıl basıyor bak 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 bak. Hayır. Lan basışa bak.
En çok burada.
Basışa bak. Millet.
Turna.
Bak hele levrek mi ne? Yok yok, çatal bu ya. Abi levrek böyle gelmez. Baksana. <laughs>
Oo, bak en azından büyük. <laughs> Diğerlerinden büyük.
Gel bakayım. Gel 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 gel. Tamam dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur dedim. Evet. Burada maşa şart işte. Maşa şart. Bunu bırakacağız. Hadi. Hadi gide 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 gide. Gide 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 gide. Gide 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 gide.
Bir şey yok. Onun için başladı. Saat 1'de kesti. Bıçak. Tamam baba git bak. Saat 1'de geldim. 3'e kadar hiçbir şey yok. 3'ten sonra gene yaptı. Bak gene kesti. Şimdi 5'ten sonra.
Hadi be. Oh, uf, bu güzel.
Ya evet. İnşallah iyidir.
Oo, bu güzel. Güzel güzel güzel.
Acele halilidir inşallah.
Hadi bakın tabanda bastı bu da.
Ya bu da halili de oluyor.
<laughs> Milletin içine gidiyor.
Mehmet abi. Kıyıya doğru yavaş yavaş çek. Mehmet abi sen topla.
Bıraktı.
Hadi be. Vallahi halili de olabilir. Çünkü kesmeyi tiftikli yapmış.
<laughs> Yok, kesmedi.
Tiki kesti ya. Yok yok. Benim kesti ya. Düz değil, tiftikli kesmişti.
Şuradan mı kopardı?
Onun için diyorum. Halilidir inşallah.
Çok güzel bir balık kaçtı beyler vallahi. <laughs> Bravo Mehmet abi. <laughs> Şöyle iki kral da çekiyordur.
Vallahi birbirini
Birbirinizinkini mi tuttunuz lan? Lan ne oldu? Mehmet abi. Mehmet abi al dışarı. Lan. <laughs> Mehmet abi. Mehmet abi getir bir göster bakayım. Mehmet abi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bravo. Bravo. <laughs> Oo. Uzun jike yapmış ha Bora.
He?
Uzun jike mi şeyin?
Uzun jik abi. Seviç.
Seviç girin evet.
Hiç üzmedi beni.
Güzel bak. Martı balık Bora da burada abim. Hadi rast gelsin, devam. Gel Mehmet abi. Hani senin Mehmet abi bırakmaz diyordun Emin.
Hayır, bu Emin benim düşmanım. Çektin mi lan bu benim?
<laughs> Varol. <laughs> Şurayı aldım. <laughs> Gene geldi sürü Mehmet abi. Yazık. Dur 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 işte dur. <laughs> Lan! Lan lüfer mi bu lan? Çatal çatal. El yaralanmalarınız için en güzeli bu abi. Aman abi. Çok tehlikeli.
Dur bir bakalım balığa ondan.
Merhabalar.
Merhaba merhaba. Senin çocuk mu buradaydı ya?
Aynen abi, o merak ediyor.
Hani gel de git. <laughs>
Bak gel. Gerçi dur abi, kaçar maçar bir de onu.
Yok yok, zaten bırakacağım onu.
Sen bırakacak mı? Tamam dur abi.
Gel senin için, bak senin için bırakıyoruz, gel bak.
Bak gel bir tane öpücük koy.
Hadi. <laughs> Ama çok güzel bir balık.
Büyü de geldi.
Bak öp de.
Bak bir defa öp böyle. Büyü de geldi.
<laughs>
Hadi gel beraber bırakalım.
Ya hadi bırak ama bak. Hadi bak kamera da çekiyorsun, hadi bir tane.
Hadi sen. Hadi tut bakalım. Büyü de geldi, tamam mı? Bırak. Büyü de geldi.
Aferin. <laughs>
Abim rast gelsin.
Eyvallah, eline sağlık.
Gel bakalım babacık, gel de abiler olta atıyor bizi de yer. Gel.
Gel Deniz abi de bir dakika, bir dakika böyle Deniz abi de çıksın. Deniz abi de çıksın videoya. <laughs>
Atla üstüne Emin. Olmaz ki böyle ya.
Getir hele dur. Ver. Nerede? Emin. Kaldır Emin. Oh. Getir hadi bak. Maşayla tutayım. İyice tehlikeli oluyorlar yoksa. Lan. Lan. <laughs>
Ya düşürürsen cıngar çıkarır. Burada sudan gel.
Yok çıkmıyor. Benimki nerede? Ben yemi bulamıyorum. Heh. O sürü varmış. Ben gördüm oradan. Mehmet abinin balık tuttuğunu gördüm. Dışarı çıkardı. <laughs> Tasmayı vuracağım diye elimden düştü. <laughs> Tam çektiğim yerde hocam. Gene hanımın asisti. Evet. Gene Fujin Jig-X beyler.
Bakın şu güzelliğe bakın. Bravo. Hadi hadi hadi. Hadi git hadi hadi. Hadi git hadi. Gitti. Mehmet abi. Halkın içinde balık tutmaya devam ediyoruz. Sanki. Bravo Mehmet abi. Aldım. Aldım. Güzel basıyor. İyi direniyor. İyi direniyor vallahi. Ya gene karnından takılmış ya.
Yukarı atıyor. Abi beyazını atıyor.
Bir de aldı. <laughs>
Paralel atıyor değil mi? Bunun arkasına atıyor. Yakında ama paralelde basıyor.
Bak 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 bak, gelişe bak, gelişe bak. Lan şöyle bir resim çekineceğim ha. Evet. O sürü varmış. Ben gördüm oradan. Mehmet abinin balık tuttuğunu gördüm. Dışarı çıkardı. <laughs> Tasmayı vuracağım diye elimden düştü. <laughs> Tam çektiğim yerde hocam.
Bravo.
Gene hanımın asisti. Evet. Gene Fujin Jig-X beyler. Bakın şu güzelliğe bakın. Bravo. Hadi hadi hadi. Hadi git hadi hadi. Hadi git hadi. Gitti.